Başkanım merhaba. Engelliler Haftası kutlu olsun öncelikle. Cuma namazına geldiniz. Hayırlı cumalar diliyorum. Abdest alabildiniz mi?
Vallahi çok zor şartlarda aldım. Çünkü ben koltuk değnekleri de kullanabiliyorum. Normal tekerlekli sandalyeyle intikal etme şansımız yok.
Evet.
O yüzden arkadaşların yardımıyla bastonlara geçtim. Bastonlardan şadırvana geçtim. Şadırvanın orada da abdest almak zor.
Yani yardımla destek alarak abdestini aldın.
Aynen, ama sadece tekerlekli sandalye kullanan birisi abdest alamaz. Şadırvanlardan geçiş yok.
Evet. Siz abdest alabildiniz mi? Alamıyorsunuz.
Teyemmümle.
Teyemmümle alıyorsun. Yani size uygun bir yer yok değil mi? Bir engellilerin...
Şimdi şöyle bir şey var. Mesela ben genelde Zahit Kutlu'yu kullanıyorum namaz olarak. O da havaların iyi olduğu zamanlar gidebiliyorum. Hava kapalı oldu mu veya soğuk oldu mu gidemiyorsun. Oysa bizim gibi insanlar için belirli bir bölüm ayrılabilir yani yapılabilir. Gidersin, içeri girersin. Rahatlıkla beş vakit namazını kılarsın.
Anladım.
Bunu gündeme getirmek çok çok iyi olur aslında var ya.
Anlıyorum. Başkan, konuyla ilgili gerekli yerlere müracaatınızı yaptınız mı?
Bildiğiniz gibi zaman zaman biz bunu gündeme taşıyoruz.
Evet.
Engelliler Haftası sizin de ifade ettiğiniz gibi bir kutlamadan ziyade bir farkındalık haftası. Farkındalık da bizlerin farklı olduğunun bilincinde hareketle kent yaşamının olsun, toplu yaşam alanlarının engellilere uygun hale getirilmesi. İbadet özgürlüğü herkes için geçerli. İbadet yapmak herkes için geçerli olan bir şey. Ama biz buraya geldiğimiz şehrin göbeğindeki bir yerdeyiz. En ünlü camilerimizin bahçesindeyiz. Ne vecesini kullanabildik, ne şadırvanlarında rahatlıkla abdest alabildik. Bir de bahçede caminin içerisine girmeden namazımızı eda etmeye çalışacağız. Ne kadar bizi rahatlatıcı bir durum olduğunu siz takdir edin.
Yani malum caminin içine de giremiyorsunuz.
Tabii caminin içine de giremiyoruz.
Müsait yer yok, yapılı bir yer yok.
Yapılıyor yok. Önceden planlama. Gerçi bu tarihi bir cami. Geçmişten şey olan. Ama mesela diyelim ki böyle sundurmaların altında dahi tekerlekli sandalyelere bir yer ayrılabilir.
Şu anda havada bozuk, yağmur da yağabilir.
İhtimalen yağabilir.
Yağmur altında da namaz kılacaksınız.
Evet. Kılacağız inşallah.
Anladım.
Yani şöyle bir şey var. Bizim il müftülüğümüz bu konularla bilgilendirilirse belki bir şeyler yapılır. Özellikle tarihi camiler değil de yeni yapılan camilerde olur. Mümkün yani.
Yeni camilerde de zorlanıyor musunuz?
Tabii ki zorlanıyoruz abi.
Eski camiler yeni camilerden daha iyi.
Yani.
Çünkü yeni camilerin altında bir dükkan var.
Ha, bir de yüksek.
Daha bir de yüksek. Tuvaletler uygun değil orada da yine aynı şekilde.
Abdest alınacak yerler de yine uygun değil. Yani yeni camilerin dezavantajı artı dezavantajı var.
Ey Rabbimiz, biz sana geliyoruz. Bizi sabırla metanetli doldur. Bugün Filistinli kardeşlerimizin manzarası, oradaki anneleri, oradaki çocukları, o teslimiyeti, o tevekkülü, o güzel halleri sanki o eski dönemlerin
İkinci kattan sonra ibadet yeri olarak şey olmuş. Altlarda dükkan. Oraya çıkmak için bir asansör gerekli. Asansörü yaptığınız zaman ekstra bir maliyet diyorlar bize ekstra gelince. Ama öncesinden planlanması lazım.
Peki, teşekkür ederiz.
bir nevi yaşadığını mazlum olarak Allahu Ekber dedikleri için bile bile göç edenler var. Bir tarafta da onları kıymetli cemaatimizin seyredenler var. Ayağımıza diken batmasın, başımız ağrı. Keşke olsa da girilse, keşke girsek. Ama kıymetli cemaatimiz bu bir ilahi hakikat, bu bir sünnetullah. Em hasibtum en tedhulul cennete ve lemma ya'lemillahu ellezine cahadu minkum ve ya'lemes sabirin. Sabredenlerle sabretmeyenleri ayırt
Burada yol bitti, giremeyeceksiniz.
Evet.
edilmeden cennete gireceğinizi min kablihim feleya'lemenne Allahu ellezine sadaku.
Rahatlıkla yapılabilir. Şu yan taraflardan lift asansörü yapılabilir. Orada 3-5 şu şadırvanın sundurma altından tekerlek sandalyeli bireylere yer açılabilir.
Onları Allah Rabbimiz buyuruyor ki imtihan etti, kimisi sebat etti, kimisi kazandı, kimisi de kaybetti. O halde Elif, La, Mim'ler şehitler.
Anladım. Teşekkür ederim.
Yani bedenlerini ebedi Allah'ın rızasına teslim edenler. Şehitler, Gazze'deki kardeşlerimiz, geçici canlarıyla geçici olanla ebedi kazananlar. Ve sahabe-i kiram. Sahabe-i kiram, kıymetli cemaatimiz. İşte Bilal-i Habeşi, Yasir, Sümeyye, Ammar, Habbab bin Evet ve niceleri. Bir taraftan onlar canlarıyla cenneti satın alma gayretinde olanlar, bir taraftan da hem canlarıyla hem de mallarıyla sahabeye o zor günlerde nefes aldıran insanlar var. Kimler onların öncüleri? Biz de onların o bıraktığı mirası.